Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde birinci dönem sınavlarında önemli gelişmeler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimizi tam olarak anlayabilirsiniz. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi'nde birinci dönem sınavlarına artık az bir süre kaldı. Peki ne kadar kaldı hocam? Yaklaşık dört gün. Hatta bugünü saymazsak üç gün kaldı. Yani Cuma günü, bu hafta Cuma günü dokuz Aralık dokuz otuzda sınavlarınız başlıyor. Şimdiden hayırlı olsun ama sınavı geçeceğim diye veya ben rahat geçerim diye bazı arkadaşlarımız da kasılıyor ve hiç çalışmıyor. Ama burada en büyük hatayı da bu arkadaşlarımız yapıyor. Çünkü sınava hiç çalışmadan girerseniz çok şey kaybedersiniz. Birincisi, bir kere sınavı kaybedersiniz. Yani, e, beklediğiniz sorular çıkmaz arkadaşlar. Nasıl çıkmaz? Örnek veriyorum. E, siz işte hiç çalışmadınız. Ben zaten kopya çekerim vesaire diye düşündünüz. Ama işte ne bileyim edebiyat sınavına bir girdiniz. Yani hiç böyle, e, yani zaten kopya çekmek bir kere yasak. Onu söyleyelim. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Sınavınız direkt iptal olur. Ve sınav esnasında diyelim açık öğretim lisesini açtınız, sınavınız açıldı, süre başladı. kırk dakikadan kaldı otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi. Süre gidiyorsa kesinlikle sınav ekranından başka bir ekrana geçmiyorsunuz. Bu kopya olarak sayılıyor ve sınavınız iptal ediliyor. Yani ben kopya çekerim, bilgisayardan başka sekmeye gireyim, şu soruyu hemen yapayım edeyim diye kesinlikle düşünmeyin. Buna çok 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 dikkat edin. Ee, dediğim gibi hiç çalışmayan arkadaşlarımız kaybedebilir. Çünkü işte şöyle düşünüyor öğrenci, ya diyor ben işte sınava gireceğim. Bunun sorularını zaten işte, e, Telegram gruplarında vesaire orada burada atıyorlar diye kasılıyor. Ama hayır arkadaşlar, sorular herkese aynı çıkmayacak. O yüzden sizin o Telegram'da vesaire WhatsApp gruplarında atılmış olan sorularla aynı sorularla karşılaşmayabilirsiniz. Yani A öğrencisi size bir soru atmıştır, işte bak şu sorular çıkıyor edebiyattan diye. Siz de sınava bir girmişsiniz, o soruların tam tersi başka sorular sizin karşınıza çıkabilir. Yani bu da sizin o dersi geçemeyeceğiniz anlamına gelir. O yüzden buna çok dikkat edin. Aksi takdirde o dersi, özellikle edebiyatı geçemezseniz sınıfta kalmaya kadar yolu var. Tabii ki bunu korkutmak için söylemiyorum. Ama edebiyat dışında başka dersten kalırsanız geçme şansınız zaten yüksek ama edebiyattan kalırsanız unutmayın, sınıf tekrarına kalırsınız. Bu çok önemli. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.